Herkese merhaba arkadaşlar. Fasikül 13 test 2 ile devam ediyoruz. Şimdi bakalım birinci sorumuz bize ne diyor? Futbol topuna vuran bir futbolcu topa vurduğunda top 18 metre ileriye gidiyor ve en çok 12 metre yüksekliğe çıkarak şekildeki parabolik hareketi yapıyor diyor. Eğer bu futbolcu topu koordinat sistemi merkezinden soldan sağa doğru atarsa topun hareket eğrisi için tepe noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şimdi o zaman arkadaşlar biz bunu şöyle düşünemez miyiz? Şurayı tam topa vurduğu yeri orijin gibi düşünürsek arkadaşlar. Şurasını orijin gibi düşündüm. Yani şöyle biraz daha düzgün çizelim. Şurası x ekseni oldu. Şurası da y ekseni oldu. O halde soldan sağa doğru attığında, yani bu konumdayken attığında, o zaman şurası madem alabileceği en yüksek uzaklık olduğuna göre demek ki burası simetri ekseni olacak. Simetri ekseni parabolü iki eşit parçaya bölüyordu. O halde burası 9 olacak. Yani benim tepe noktamın koordinatı da o halde 9'a 12 olmuş olacak. Yani cevabım Adana'dır. İkinci sorundayım. Dünyada her yıl meydana gelen trafik kazalarının ortalama %13'ü özellikle aşırı hızdan ve hız kurallarının ihlalinden kaynaklanmaktadır. Hız arttıkça durma mesafesi artmakta ve direksiyonun hakimiyeti azalmaktadır. Buna bağlı olarak sollama hataları ve çarpışma şiddetleri artmaktadır diyor. İşte V hızıyla hareket eden bir aracın durma mesafesi XV ile gösterildiğinde V artı V kare bölü 6 denklemini ifade edilmektedir diyor. Buna göre yaya geçidine yaklaşan bir aracın 36 metreden kısa mesafede durabilmesi için hızının hangi aralıkta olması gerekir diyor. <clears throat> Şimdi burasını V dedim, artı V kare bölü 6 dedim. Aracın 36 metreden kısa bir mesafede durmasını istiyorum ben. O halde bunun küçüktür 36 olması lazım. Şimdi buradan ben payda eşitlersem ne oluyor burası? 6V, hatta şurayı da V kare diyeyim, artı 6V eksi 36 çarpı 6'dan da burası ne oluyor? 216 oluyor. Sıfırdan küçük oluyor. Şimdi burayı çarpanına ayırırsak arkadaşlar bir bakalım. 216'nın çarpanları nelerdi? 6 çarpı 6 çarpı 6 idi. Yani bir bakalım şimdi. Şurası 6 çarpı 2 çarpı 3. Şurası da 6 olarak bir bırakalım. 6 kere 2 12 diye düşünsem, 6 kere 3 18 diye düşünsem, demek ki 12 çarpı 18'miş aynı zamanda. O zaman ben buraya eksi 18, şuraya da pardon artı 18, şuraya da eksi 12 diyebilirim. O zaman V'ye V olacak. Yani benim çarpanlarım V artı 18 çarpı V eksi 12 olacak. Sıfırdan küçük oldu bu. O zaman benim köklerim bir köküm eksi 18, bir köküm de 12. Tablomu yapıyorum şimdi. Küçükten büyüğe doğru tablomda yerleştirdim arkadaşlar. İçi boş, içi boş. Baş katsayısı artı, eksi ve artı oldu. Bana negatif yerler lazım. O zaman negatif yerler olduğundan dolayı o halde ne olacak arkadaşlar? Eksi 18 ile 12 aralığında olacak. Ama dikkat edin, buradaki V hızından bahsediyorum arkadaşlar ben. O zaman V negatif olamayacağına göre o halde benim cevabım ne olacak arkadaşlar? 0 dahil 12 açık aralık olacak. Üçüncü sorumuza bakalım o zaman. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar eksenleri kestiği noktalar verilmiş ve parabolün denklemini ben o zaman elde edebilirim. Yani y eşittir a çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 7. Aynı zamanda x'e 0 verdiğimde y'sinin 7 olduğunu söyleyebilirim. O zaman eksi 1 çarpı eksi 7. Buradan a 1 geliyor. O halde benim denklemim fx eşittir x kare eksi 8x artı 7 şeklindeymiş. Benden b'yi istiyor. O zaman b arkadaşlar denklemden de görüldüğü üzere eksi 8 elde edilir. Yani cevabım Ceyhan'dır. Dördüncü soruma geldim. Yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun parabolün grafiği verilmiş. OA OB oranı 2 bölü 3 verilmiş. Yani şurası 2A ise burası da o zaman 3A'dır. O halde ben buraya eksi 2A'ya 0 noktası, B noktasını da 3A'ya 0 noktası diyebilirim. Şimdi kökler toplamına bakacak olursam eksi 2A ile 3A'nın toplamı arkadaşlar A olur. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan dolayı da buradan da o zaman ne olur arkadaşlar? 2 gelir. Yani A 2'ymiş. Demek ki benim bir köküm 6. O zaman bir köküm de eksi 4'müş. Kökler çarpımından gidelim şimdi de. 6 çarpı eksi 4 eksi 24. Kökler çarpımında yine denklemden bakacak olursam C bölü A'ydı. Yani eksi K'ydı. O halde K 24 elde edilir gençler.
Beşinci sorundayım. Parabolün x ekseni kestiği noktaların apsisleri A ve B ise x eksenini 2 artı 3 ve 2b artı 3 apsis noktalarda kesen parabolün tepe noktalarının apsisi kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar biz tepe noktasının apsisini nasıl buluyorduk? X ekseni kestiği noktaların yarısıydı. Yani simetri ekseni olduğundan dolayı tepe noktasının apsisi orta nokta oluyordu. X ekseni kestiği noktaların. O halde benim x1 ve x2'm a artı b olduğuna göre a artı b bölü 2 buradan o zaman ne olacak arkadaşlar? Kökler toplamını ben buradan yazacak olursam eksi b bölü a'dan 4 gelir. O zaman 4 bölü 2'den de 2 gelir. Benden şimdi farklı köklere sahip olan parabolün tepe noktasının apsisini istiyor. Yani benim bir köküm, bakın bu sefer de yeni oluşturacağım. Buna da gx diyelim mesela parabol. Baş katsayısının ne olduğunu söyleyelim. Mesela m olsun. Fark etmez ne oldu. Bir köküm benim 2 artı 3 olduğuna göre ben bunu yazarken eksi 2a artı 3, şöyle bir parantez daha açayım, çarpı x eksi 2b artı 3 şeklinde yazabilirim. Yani benim bir köküm 2 artı 3, diğer köküm de 2b artı 3. O zaman bunda da aynı şekilde ben tepe noktasının apsisini apsisler toplamının 2'ye bölümden bulabilirim. Yani 2a artı 3 artı 2b artı 3 bölü 2 bu parabolün r'sini verecek bana. Ben zaten a artı b bölü 2'yi arkadaşlar ne biliyorum? A artı b'yi. A artı b'yi hatta ne biliyorum ben? Buradan 4 biliyorum. O zaman a artı b'yi ben yerine yazarsam 2 parantezine alırsam burada a artı b 3, 3 daha 6 olacak bölü 2. O zaman a artı b 4'tü. 4 kere 2 8. 8 6 daha 14 olacak. 14 bölü 2'den de ne gelecek arkadaşlar? 7 gelecek. Yani cevabım Ceyhan olacak. Yani burada biz 2 olduğunu aslında bu parabolün tepe noktasının apsisinin nasıl elde edildiğini göstermek için yazdık arkadaşlar. Lütfen dikkat. 6. sorudayım. Ayşe öğretmen sınıfta soru çözerken 4 öğrencinin silgisinin olmadığını fark ediyor. Küp şeklindeki bir silgiyi 4 öğrenciye paylaştırmak için 4 tane dikdörtgenler prizması şeklinde parçalara ayırıyor demiş silgiyi.
İşte Ali'ye, Burak'a, Metin'e ve Gaye'ye düşen silgiler şekilde gösterilmiş. Parçalanan silgilerden birisi Ali'ye, birisini Burak'a, birisini Metin'e ve birisini Gaye'ye vermiştir diyor. Metin'in silgisinin hacmi, Burak'ın silgisinin hacminin 5'te 1'inden büyük olduğuna göre demiş. Silginin parçalanmadan önceki bir kenarının değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu silgi küp şeklinde olduğundan dolayı tüm ayrıtlarının uzunluklarının aynı olması lazım. Şimdi ben buraya x dersem o zaman bu silginin bir kenarın uzunluğu aslında x artı 5 olmuş oluyor. O halde arkadaşlar bu Gaye'nin olduğu silginin de şu kenarına da o zaman ne deriz? X artı 2 diyebiliriz. Tamam. Şimdi benden ne istiyordu? Metin'in silgisinin hacmi. Şimdi Metin'in silgisinin hacmini biz nasıl buluruz? Şimdi tabanım benim x, yüksekliğim x artı 2. Ve şurası da doğal olarak ne oldu arkadaşlar? X artı 5 oldu. O zaman Metin'in silgisinin hacmi taban alanı çarpı yükseklik. Yani x çarpı x artı 5 çarpı x artı 2 şeklinde yazabilirim. Burak'ın silgisinin hacminin 5'te 1'inden büyükmüş. Buna bir büyük diyelim. Bunun 1 bölü 5'ini alalım. Şimdi de Burak'ın silgisini hesaplayalım. Buranın ben 5 olduğunu biliyorum. Şu kısmının da aynı şekilde x artı 5 olduğunu biliyorum. O zaman taban alanı çarpı yükseklik yapıyorum yine. Yani 5 çarpı x artı 5 çarpı 3 yapacağım. Buradan 5'ler gider arkadaşlar. Karşı tarafa gönderelim bu ifadeyi. X çarpı x artı 5 çarpı x artı 2 eksi 3 tane x artı 5 sıfırdan büyük oldu. O halde x artı 5 ortak parantezini alırsam ben burayı x çarpı, hatta çarpalım direkt, x kare artı 2x olacak ve buradan da eksi 3 gelecek, sıfırdan büyüktür diyeceğiz. Buradan benim bir kökümün eksi 5 geldiğini görüyorum zaten. Burayı da çarpandan ayırsam 3'e eksi 1 x'e x. O halde buradan da benim bir köküm ne geldi arkadaşlar? Eksi 3. Bir köküm de 1 geldi. O zaman ben tablomu şuraya bir yere yapayım arkadaşlar. Yerim birazcık dar. Bir köküm, ikinci köküm, üçüncü köküm. Birinci köküm arkadaşlar benim eksi 5. Diğer köküm eksi 3 ve 1.
İçi boş, içi boş, içi boş. Baş katsayısının pozitif olduğunu görüyoruz. Artı, eksi, artı ve eksi. Bana sıfırdan büyük yerler lazım. Sıfırdan büyük yerlere o zaman ben tarıyorum. O halde arkadaşlar benim alacağım yer şu artı kısımlar olacak. Yani ne olmuş oldu gençler? X'ler şuraya yazalım. X'ler eksi 5 ile eksi 3 aralığında, eksi 5 ile eksi 3 aralığında birleşim 1 ile sonsuz aralığı oldu. Şimdi bana yalnız x'leri istemiyor. Silginin parçalanmadan önceki bir kenarının değer aralığını istiyor. O zaman benim ne yapmam lazım arkadaşlar? Her iki tarafa 5 eklemem lazım. Çünkü bu silginin parçalanmadan önceki bir kenarın uzunluğu x artı 5'ti. O zaman her iki tarafa ben 5'i eklersem burası ne olmuş oluyor? 0. 5'i eklersem 2 birleşim. Burası da ne olmuş oluyor o zaman? 6 ile sonsuz aralığı olmuş oluyor. Yani cevabım Edirne'dir gençler. Evet. 7. sorudayım. 7. sorumuzda şurayı hemen ben çarpanına ayırabilirim. Şurayı x eksi y'ye x artı y artı şurası da x eksi y olur. X eksi y ortak parantezine alırsam ben burayı x artı y artı 1 olur. Bu da ne eşitmiş? 24'e. X artı y 7 idi. 7 bir daha burası ne oldu o zaman? 8 oldu. Demek ki burası da 3'müş. O halde x eksi y 3, x artı y 7'dir. Alt alta toplarsam 2x 10 sa o zaman x eşittir 5 olur. X 5 ise y de buradan 2 gelir gençler. Yani cevabımız o zaman Bursa elde edilir. 8. sorumdayım. Eşitsizliğini sağlamayan diyor. Dikkat edin lütfen. O zaman ben bunun büyük eşittir kısmını almayacağım da küçüktür 0 kısmını alacağım. Böylelikle sağlamayan x tam sayılarını bulmuş olacağım. O halde çarpanlarına ayırırsam burayı x eksi 3 çarpı x eksi 6 x eksi 6 çarpı x artı 1 şeklinde yazabilirim. Burası da x eksi 4. O halde buradan bir köküm 3, bir köküm 6, bir köküm eksi 1 ve buradan da bir köküm 4 gelecek. Tablomu yapacak olursam 1, 2, 3 ve 4. Şu kalemimizin rengini değiştirelim.
Bir köküm benim eksi 1, 3, 4 ve 6 geldi. Ve sıfırdan küçük yerleri arıyorum ben. O yüzden içi boş, içi boş, içi boş ve burası da içi boş. O halde ne olacak arkadaşlar şimdi? Sıfırdan küçük olduğuna göre artıyla başlayacağım. Eksi, artı, eksi ve artı. Yani ben negatif yerleri tarayacağım. Bu aralıkta kaç tane tam sayı varsa arkadaşlar o zaman cevabımız o olmuş olacak. Bakalım şimdi. Eksi 1 ile 3 aralığında, eksi 1 ile 3 aralığında 0 var, 1 var ve 2 var. Eksi 1 ve 3 dahil olmadığından dolayı onları alamadım zaten. 4 ile 6 aralığında da bir tek 5 var. O halde 1, 2, 3 ve 4 tane x tam sayısı vardır derim. 9. sorudayım arkadaşlar. Yukarıdaki grafikte denklemi x kare artı y kare eşittir 4 olan çember ile fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolü eksenler üzerinde kesiştiğine göre a artı b eksi c ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere parabolün tepe noktasıyla y ekseni kestiği noktalar çemberin x eksenini ve y eksenini kestiği noktalarla aynı. Yani bu çember merkezi 0'a 0 olan, yarıçapı 2 birim olan çemberdir. Demek ki burası 2. O halde burası da 2'dir. Yani bu parabolün denklemi eşittir a çarpı x eksi 2'nin karesi şeklinde yazılması lazım. Ben x'e 0 verdiğimde de 2 gelmesi lazım. O halde a buradan 1 bölü 2 gelir. Yani benim parabolümün denklemi 1 bölü 2 çarpı ne olacak? X kare eksi 4x artı 4 olacak. Buradan da x kare bölü 2 eksi 2x artı 2 olacak. Benden a'yı istiyor. A artı b eksi c istiyor daha doğrusu. A'sı burada ne oldu? 1 bölü 2 oldu o zaman. B'si eksi 2 oldu. C'si de eksi 2 olmuş oldu. Yani 2 ama eksi ile çarptım. Eksi 2 oldu. O halde 1 bölü 2 eksi 4 olacak. Buradan da eksi 7 bölü 2 elde edilir. Yani cevabım Ceyhan'dır. 10. sorudayım arkadaşlar ve testimizin son sorusu. Şimdi 2 üzeri x eksi 8'in 16. kuvveti diyor. Burada normalde x eşittir 3 bir köktür. Ancak buradaki x eşittir 3 16. kuvvet olduğundan dolayı burası ne oluyor arkadaşlar? Çift katlı kök oluyor. Çift katlı kök.
Buraya bakalım şimdi. X kare eksi 4. Burada da benim bir köküm o zaman 2. Diğer köküm de benim ne olmuş oluyor? Eksi 2 olmuş oluyor. Yalnız bu da çift katlı kök. Bu da çift katlı kök. Bu da çift katlı kök. Mutlak değerli denklemler de çift katlı köktü. Yani arkadaşlar o zaman şuna dikkat edeceğiz biz. Yukarısı daima pozitif. Aşağısı da daima pozitif. Pozitifin pozitife bölümü daima sağlanır. Ancak paydayı sıfır yapan değer olmamalı. Yani bu tüm reel sayılar için sağlanır evet ama paydayı sıfır yapan değer burada nedir arkadaşlar? Bakın 2'nin 0. kuvveti 1 olduğundan dolayı 0'ı çıkartmam lazım sadece. Yani cevabımız Denizli olacak. Evet gençler, bir dahaki testte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.